Yaş problemlerini nasıl çözüyoruz? Sinan on dört yıl sonra altmış üç yaşında olacaktır. yirmi beş yıl önceki yaşının altı katı kaçtır? Önce Sinan'ın neyi buluyoruz çocuklar?
Şimdiki yaşını.
Şimdiki yaşını. Bakın bir Sinan çiziyorum. Mükemmel bir Sinan çizdim. Evet, neyi biliyorum? on dört yıl sonra altmış üç yaşında olacağını biliyorum.
Yıl sonra altmış üç yaşında olacak.
Evet, sonra olunca ne oluyor? Yaşı yani Sinan'ın büyüyor değil mi?
Büyüyor.
Şimdiki yaşını nasıl bulacağım?
altmış üçten on dördü çıkararak.
Evet, ne buldum?
kırk dokuz.
kırk dokuz. Demek ki Sinan şimdi kırk dokuz yaşında. Bak ne diyor bana? yirmi beş yıl önceki, değil mi? Önce deyince ne oluyor? Sinan yani küçüktür değil mi?
Küçülüyor.
Ö, e, yirmi beş yıl önceki yaşını soruyor bize. Bunu nasıl bulacağız öyleyse?
kırk dokuz. Şimdiki yaşından yirmi beş yıl önceki yaşını çıkartacağız.
kırk dokuzdan yirmi beşi çıkaracağız. yirmi beş yıl önceki yaşını bulmak için Sinan daha küçük çünkü değil mi? Ne bulurum onu da?
yirmi dört.
yirmi dört. Demek ki Sinan yirmi beş yıl önce yirmi dört yaşındaymış.
yirmi dört.
altı katını arıyorum burada da. altı katı dediğine göre yirmi dörtte altıyı çarpıyorum.
Çarpı.
altı kere dört yirmi dört, elde var iki, altı kere iki on iki, iki de elde var on dört. yüz kırk dörttür çocuklar.